Ben öyle bir şey demedim. Kamuoyuna, basın özgürlüğü ve rüyadan uyanmak. Doğan Medya Grubu'nun onursal başkanı Aydın Doğan bu üç mektubu son bir hafta içerisinde yazdı. Üçünü de Hürriyet'in birinci sayfasından yayınladı. Algıları yönetmeye çalıştı. Amiral gemim dediği gazetesi Hürriyet'i postaneye çevirdi. Doğan ilk mektubunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret etmenin sınırında dolaşmıştı. Sonra kamuoyuna başlığı attığı ikinci mektupla kendini aklama derdine düştü. En son mektubundaysa mağdur edebiyatına soyundu. Peki bugün mektupla yürüyen amiral gemisinin dünü ne kadar aydınlık? Aydın Doğan bu mektupları yazmakta ne kadar haklı? İddia ettiği gibi hedef mi yoksa aslında hedef gösteren mi? Gelin bu sorulara yanıt arayalım ve hep yaptığımızı yapalım. Geçmiş bugüne ışık tutar felsefesinden hareketle önce geçmişe gidelim. Yani hatırlayalım. Ab-ı hayat suyu çam bardaklarında olur. Kim ondan içer, ab-ı hayatı sonsuza kadar bulur. Evliya Çelebi ünlü seyahatnamesinde kullanmıştı bu cümleyi. Osmanlı'da camdan değil, suya dayanıklı ve işlenmesi kolay çam ağacından yapılan bardaklar kullanılırdı. Eski çamlar bardak oldu deyimi işte oradan kalma. Devir değişti anlamına geliyor. İşte Doğan ve mektupları söz konusu olduğunda da akla ister istemez o deyim geliyor. Çünkü eski çamlar artık bardak, yani devir değişti. Bir başka deyişle mektupla siyaset dizayn etme dönemi kapandı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından başlıyor öykümüz, Özallı yıllardan. Bu, o zamanın Hürriyet gazetesi manşetlerinden biri. Tarih on dokuz Nisan bin dokuz yüz seksen sekiz. Sürmanşette Sayın Başbakan yazılı.
Türkiye çok süratle gelişiyor.
Tek fark o zaman mektubu yazan isim Aydın Doğan değil Erol Simavi. Ama gazetenin D N A'sına işleyen zihniyet aynı. Erol Simavi mektupta milletin seçtiği lider Özal'a sesleniyor. Hatta tehdit ediyor. Aynen şöyle diyor. Ben de şimdi sizin ilhamınızla yeni bir kuvvetler ayrılığı ilkesi getiriyorum. Demokrasiye ve demokratik düzenin kutsallığına olan sarsılmaz inancımın da ışığında benim Kuvvetler Ayrılığı kitabım Türkiye'de birinci kuvvet faslına bilir misiniz ne yazar? Basın. Peki ya ikinci?
Simavi o mektubunda Özal'a biz birinci kuvvetiz diye seslenmiş. Yani yasamayı, yürütmeyi, yargıyı bir anlamda demokrasiyi yok sayıp medya var ayağını denk almıştı. Aynı Simavi o mektupta yanıt vermediği ikinci kuvvet kimdir sorusuna birkaç gün sonra açıklık getirdi. İkinci kuvvet asker dedi. Yani milli iradeyi apaçık darbeyle tehdit etti. İşte Hürriyet gazetesinin D N A'sı böyle oluştu. İşte o zihniyet yıllar boyu değişmeden sürdü. Yeri geldi Özal'a sivil diktatör denildi, yeri geldi seçilmiş başbakanın tek adam hevesinde olduğu iddia edildi. Oysa bu Doğan grubunun zihin yapısında yer alan sektörde tek olma hevesinin bir yansımasıydı. Yeri geldi özel anketler yaptırıldı, halka anketten başbakanın indirilmesi gerektiği sonucu çıktığı söylendi. O döneme ait en ilginç manşetlerden biri de buydu. iki Ocak bin dokuz yüz doksan tarihli haberde dönemin patronu Simavi'nin yanında çalışan Ertuğrul Özkök'ün imzası vardı. Özkök henüz Hürriyet'in Ankara temsilcisiydi ve kendi deyimiyle etkili bir bakanla konuşmuştu. Ve ne kadar etkili olduğu meçhul o bakan Özkök'e Özal ülkeyi değil kendini düşünüyor demişti. Özkök ise halkın seçtiği lidere yönelen çirkin sözleri manşete koymaktan hicap duymamıştı. İşte Aydın Doğan o yıllarda da yine medyanın içindeydi. Ama henüz sadece Milliyet'in sahibiydi. Her ne kadar Hürriyet kadar etkili olmasa da o da sık sık Özal'a yükleniyor, vesayetin aktörü olma rolünü iyi oynuyordu. Cumhurbaşkanı yargılansın ve Özal'ı onursuzca indiririz diyenler Doğan'ın Milliyet'inde kendine büyük yer bulabiliyordu.
Acaba biraz havayı bulandırıp bir parça alabilir miyiz diyenler var.
Aradan yıllar geçti. Milliyet gazetesi Doğan'a yetmez oldu. Vesayet Aydın Doğan'ı, Aydın Doğan da Hürriyet'i istiyordu. O istek bin dokuz yüz doksan dörtte karşılık buldu. Aydın Doğan Hürriyet'i Simavilerden alır almaz medyada Ertuğrul Özkök devrini başlattı. Onu genel yayın yönetmeni unvanıyla ödüllendirdi. Ama Özkök sadece genel yayın yönetmeni değildi. Patronun ihalelerini de kovalayan bir isimdi. O yıllara ait bir ses kaydı bugün hafızalardaki yerini hala koruyor. Kaydı eski M H P'li Meral Akşener deşifre etmişti. Kayıtta Özkök'le zamanın Ekonomi Bakanı Güneş Taner konuşuyordu. Özkök, Taner'e manşetlerini siyasete nasıl bulaştırdığını anlatıyor, devamında da gazetecilik mesleğini yerle yeksan edip patronu adına iş ve ihale takip ediyordu. Milliyetli ve Hürriyetli Doğan medyası bin dokuz yüz doksanların ikinci yarısından itibaren tam bir algı yönetimi silahına dönüştü. Çünkü belli ki vesayetin ama özellikle de askerin buna ihtiyacı vardı.
Askeri vesayet bin dokuz yüz doksan yediye gelindiğinde Doğan medyasına tarihi bir görev verdi. Artık Özal yoktu ama bir başka hedef vardı. Hedef bu kez Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dı. Hürriyet, beceremediniz, artık bırakın. Hoca direniyor. Gerekirse silah bile kullanırız. Bundan daha ağır sözler de gelecek. Gitti gidiyor. Ya uy ya çekil manşetlerini ardı ardına attı. Bir atasözü var. Eskiler evi camdan olan komşunun evine taş atmasın der. Doğan Medya Grubu'nun evi camdan. Yani geçmişi gazetecilik açısından pek de aydınlık değil. Doğan Grubu hep hedef gösteren taraftaydı. Hep seçilmişlere ve seçenlere hakaret ediyordu. yirmi sekiz Şubat darbesi Doğan grubunun başını çektiği kartel medyasının kirli manşetleriyle gelmişti. Ama darbeye rağmen Doğan'ın milli iradeye yönelik öfkesi bitmedi. doksanların sonunda hedef tahtasına bu kez de genç lider Recep Tayyip Erdoğan konuldu. Siyasi hayatı bitti. Tayyip'e şok ceza. Muhtar bile olamaz manşetlerini atan yine Aydın Doğan'ın gazetecileriydi. Hatta Ahmet Kaya'yı vay şerefsiz diyerek hedef gösteren ve ülkeden kovan da oydu. Tarihin cilvesi olsa gerek, o çirkin manşetin yayınlandığı günkü gazetenin ilk sayfasında ilginç bir haber daha vardı. O haberin konusu da başörtüsü yüzünden meclisten kovulan Merve Kavakçı'ydı.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir. Lütfen bu hanıma haddini bildiriniz.
Karışık duygular, üzüntü, şok, korku, heyecan, ee, içten içe bir e, gurur. E, kibir değil ama e, e, utanacak bir şey ol, yapmamanın e, verdiği bir doğrulukla gelen e, gurur da vardı. E, ama bunları böyle ayırt edemedim o anda. Çünkü kalbimin sesi o kadar yüksekti ki <laughs> kulaklarımda. E, belli bir noktadan sonra da sanırım savunma mekanizmam e, devreye girdi ve e, artık uğultu halinde duyar oldum o dışarı dışarı seslerini.
iki Mayıs bin dokuz yüz doksan dokuzda adı konmamış bir darbe yaşanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir başörtülü milletvekiline on altı sene evvel haddi bildirilme emri verildiğinde ona, onun ailesine, küçük çocuklarına had bildirme konusunda O emri yerine getirme konusunda canla başla çalışan birçok medya grubu yanında Doğan Medya Grubu. Hiç mi kendi gazetelerini okumuyorlar? Ben bazen gençlerle derslerde yirmi sekiz Şubat ve o dönemi anlatmaya çalışırken bundan bahsediyorum. Adı konmamış darbe dediğimiz iki Mayıs'ın bir iki gün öncesinden baksınlar Doğan Medya Grubu'na ait ve benzer medya gruplarına ait birkaç gazeteyi o gün bir hafta sonra bir hafta sonra takip etsinler. Aradaki günleri söylemiyorum. Bir gazeteyi açıp da insan ana sayfada annesiyle ilgili, ablamdan bahsediyorum, İç sayfada kardeşiyle ilgili, arka sayfada babasıyla ilgili, bazen de birbiriyle çelişen birçok haber okuyabilir mi? İmkan yok.
İşte böylesine büyük bir linç kampanyasının hedefindeydi Merve Kavakçı o yıllarda. Hürriyet, Ahmet Kaya'ya şerefsiz dediği gün Merve Kavakçı'ya da sadece başörtülü olduğu için nefret kusmuştu. Yani özetle Doğan'ın hürriyeti halktan olan herkese karşıydı. Hem de öyle karşıydı ki gazetenin yazarları yıllar boyu halka göbeğini kaşıyan adam diyecek kadar ileri gitmiş, seçmene bidon kafalı bile demişti. Hürriyet arşivlerinde içinde bol bol çirkinlik olan binlerce örnek var. Mesela iki Temmuz iki bin ikide Emin Çölaşan'ın yazdığı bu yazı. Çölaşan o günlerde hasta yatağında olan Ecevit'ten bahsediyor. İtibar suikastı yapıyor. El ayak tırnakları uzamış, bakımsız diyor. Tüm bu köşe yazıları tek bir anlam ifade ediyor. Doğan Medya Grubu her devirde iktidarları yani milletin iradesine hedef alıyor. Ve bir diğer örnek, günlerden yirmi sekiz Ekim iki bin on. Söz bu kez Hürriyet'in o dönemki başyazarı Oktay Ekşi'de. Ekşi, deyim tam da yerinde kahvehane ağzıyla konuşuyor. İşin içine kutsal annelik makamını katıyor. Hedefe ise seçilmişleri koyuyor. Köşesinden bırakın bir gazetede yayınlanmasını, kavgada dahi söylenmeyecek anneli küfürler savuruyor. Oktay Ekşi o yazıyı yazdıktan sonra Hürriyet'ten ayrıldı. Ama kendine hemen bir mecra buldu. C H P'den siyasete girdi. Hatta partide hatırı sayılır bir yere oturdu. C H P ile Hürriyet arasındaki dostluğun sadece bir simgesiydi Ekşi hamlesi. Çünkü C H P zaten oldum olası Hürriyet, Cumhuriyet gibi gazetelerden transfer yapıyordu. Altan Öymen'inden Enis Berberoğlu'na, Melda Onur'undan Mustafa Balbay'a, Utku Çakırözer'den Tuncay Özkan'a kadar pek çok eski gazetecinin yolu nedense hep Cumhuriyet Halk Partisi ile kesişiyordu. Yani kelime haznesi yandaş dışında kelime üretemeyen gazeteciler teker teker C H P yandaşı oluyordu.
Hürriyet'in hedef aldığı Turgut Özal beklenmedik bir zamanda, beklenmedik bir şekilde hayatını kaybetmişti. Erbakan bir darbe ile siyasetten uzağa itilmişti. Ama Doğan'ın oyunu Recep Tayyip Erdoğan'da tutmadı. Zaten ne olduysa da ondan sonra oldu. Her hamlesi duvara çarpan Doğan'ın öfkesi gün be gün katlandı. Tayyip Erdoğan'ın yıllarda başörtüsü hürriyetine dört yüz on bir el kaosa kalktı diye karşı çıkan Hürriyet, Gezi'de on yedi yirmi beş Aralık darbelerinde seçim öncesinde ve sonrasında hep başrole soyundu. İşte o günlere dair çirkin örnekler. Gezi'den hemen sonraydı. Hürriyet'in o zamanki prenslerinden Yılmaz Özdil on üç Mart iki bin on dört tarihinde Berkin diye bir yazı yazdı. Özdil'in hedefi Erdoğan'dı. Yazı mezar taşı, tükürmek gibi kelimelerle son buluyordu. Yani Özdil hakaret ediyor, yetmiyor tehditler savuruyordu. Bu görüntü de yine o günlerden kalma. Yer İstanbul, Sabah gazetesinin önü. Evet, nereden ve kimden gelirse gelsin medyaya yönelik saldırıları herkesin şiddetle kınaması gerekir. Ancak bugün mağdurum diye veryansın eden Doğan grubunun hiçbir gazetesi o gün Turkuaz Medya grubuna yönelen saldırıyı görmemişti. İşte sadece bu örnek bile Aydın Doğan ve Doğan gibi düşünen gezi kafalıların senin saldırganın benim saldırganım ayrımı yaptığını açıkça ortaya koymaya yetiyor. Ama yakın geçmişten kalan senin saldırganın benim saldırganım ayrımını ispatlayacak başka örnekler de var.
İki genç geldi tam giriş şeysinde. Fotoğraf çektirebilir miyiz? Siz kimsiniz demeden üzerime hücum ettiler.
yirmi bir Mayıs iki bin on beş günüydü. Gazeteci ve yazar Latif Erdoğan A Haber'e konuk olmuştu. Programa gelmek üzereyken saldırıya uğradı. Şimdi o saldırının tam bir hafta öncesine gidelim. Doğan hedef değil, bilakis hedef gösteren. Bunun sırrı on dört Mayıs iki bin on beş günkü Hürriyet gazetesinde ve Ahmet Hakan'ın köşe yazısındaki son cümleyi okuyalım. Ahmet Hakan, Latif Erdoğan'a sesleniyor. Seni yeryüzünün en alçak, en şerefsiz, en haysiyetsiz insanı ilan ediyorum diyor. Bu da senin saldırganın benim saldırganım ayrımını ispatlayan diğer örnek. Daha bir ay önceydi. Star Medya Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sancak silahlı saldırıya uğradı. Bu düpedüz bir terörist saldırıydı. Ama Hürriyet saldırıya başka açıdan yaklaştı. Kendi yaptırmıştır dedi.
İşte böyle bir gazete Hürriyet. İşte böyle bir medya patronluğu Doğan grubunun yaptığı. Öyle bir patronluk ki o medyada yıllar boyu haberler gizli kamera marifetiyle yapıldı. İnsanların itibarlarına suikastler düzenlendi. Ve Hürriyet öyle bir gazete oldu ki bu manşet bile atıldı. Savcı Mehmet Selim Kiraz'ın adliyedeki odasında teröristlerce rehin alındığı gün bu manşetle çıkmıştı Hürriyet gazetesi. Berkin'e ihanet demiş, o anın fotoğrafını çeken teröristlerin servis ettiği kare editoryal kararla sayfalara taşınmıştı. Geldik daha yakın geçmişe, seçim öncesine. Amaç propagandaydı ve Aydın Doğan yedi Haziran öncesinde o rolü C N N Türk televizyonuna biçmişti.
E, Başkan e, Selahattin Demirtaş e, iyi bağlama çalar.
Sazlı Demirtaş o televizyona konuk olmuştu. Teröriste terörist diyemeyen kim varsa o televizyonda toplanmıştı. Hatta altı Haziran gecesi, yani seçimin arefesinde kendine tarafsız diyen Doğan medyası ne kadar taraflı olduğunu açık etmişti. Doğan Haber Ajansı kullanıcılarına giden bu mesaj her şeyin özetiydi. Çünkü mesajda oyunuzu H D P'ye verin deniyordu. O kadar çok ki örnekler ve Doğan'ın sözüm ona medya özgürlüğü diyerek sahnelediği provokasyonlar o kadar çirkin ki saymakla bitmiyor. Eski çamlar bardak oldu deyimi ise işte tam bu noktada devreye giriyor. Düne kadar manşetlerinden siyaseti dizayn edebilen Doğan Medya'nın patronu bugün aynısını yapamıyor. İşte belki de tüm o çirkin geçmişini unutturmak adına şimdi mektuplar yazıyor, gazetesini postane gibi kullanarak toplumsal hafızayı silmeye çalışıyor. Ama hafızalar dipdiri ve dipdiri kalmak zorunda. İşte bu yüzden Özal'ları, Erbakanları, muhtar bile olamaz manşetlerini, vay şerefsiz sözlerini, Merve Kavakçıları ve darbe gazeteciliğini unutma Türkiye. Çünkü eski çamlar bardak oldu. Yani devir değişti. Unutma, unutma ki bir daha yaşanmasın.